Ay ay dünya ay ay ay. Ulan baba, lan baba, lan baba. Allah'a bazen çok doluyoruz, haklıyız, tamam okey. Sitem ediyoruz, ne bileyim ya. Ama ne bileyim bazen de düşününce şükür diyorsun Allah'ım ya. Bugün ne oldu biliyor musun? Eski oturduğum yere geldim. iki üç sene önceki. Hatırlıyor musunuz? Adana'dan yeni geldiğimde işte. Meğersem ne çileler çekmişiz lan baba biz. Bak size etrafı göstereyim. Tamam o zamanlar ben temizlemiştim falan filan ama sonuçta sorun amına koyayım ya. Baksana bak şuraya bak. Bak şu duvara bak. Su çekiyordu. Her gün bir yerden önlem almaya çalışıyordum. Orayı yapıyordum, burayı yapıyordum, şurayı yapıyordum. Gene oluyordu. Aha bu amına kodumun terliklerini orada yılan piçi ayağıma dolamıştı. Gece burada tam şu kapıyı açmıştım. Tamam mı? Çok iyi hatırlıyorum. Yatağım şuradaydı. Videoları da orada çekiyordum. Geceydi tamam mı? Karanlık, hani lamba yok zaten, tamam mı? Buradan kapıyı açtım, tamam baktım diye bir ses geldi. Kapıyı geri çektim, dedim ananı sikeyim bu ne? <laughs> Vaşak falan zannettim ben. Abi hep hayalini kuruyordum ya, keşke böyle yavrusunu alsa gelse buraya sığınacak bir yer falan filan işte beslerim falan beraber yaşarız gibisinden. Seviyorum çünkü kedigillere ayrı bir sempatim var. Bütün hayvanları severim ama kedigilleri ayrı bir seviyorum. Onların benim gönlümde yerleri başka. Farklı. Çok seviyorum yani. Neyse baba kapıyı kapattım. Ulan içimden dua ettim. Allah'ım ne olur dedim. İnşallah olur dedim. Eğer vaşaksa dedim besleyeceğim falan filan. Lan neyse kapıyı bir daha açtım. Baktım yine <laughs> diye bir ses geldi. Dedim yok abi bu vaşak maşak değil amına koyayım. Vaşak olsa <laughs> diye bir ses çıkartır. Onun sesi çıkardığı ses farklı. Yani kedinin kızgınlığındaki ses. Baktım bu ses farklı. Ondan sonra telefonun flaşını açtım. Flaşını açarken yani o esnada farkına varmadan aslında kameraya çekmişim. Yani anlatsaydım mesela inanmazlardı. Allah'tan ki kameraya çekmiştim. Yani evime yılan girdi işte öldürün falan filan deseydim kimse inanmazdı. Ya işte şöyledir, yok kertenkele görmüştür falan. Millet orospu çocuğu amına koyayım. Kendisi neyse seni de öyle zannediyor. Şunu hiçbir zaman unutma. Bak çok önemli bilgi. Bir insan, bir insan kendisi neyse herkes öyle zanneder. Herkes o pencereden bakar. Çünkü kendi malsa mesela herkesi, kendi tavşansa herkese. Öyle. Ama herkes sizin gibi değil işte amına koyduğumun beyinsizlere. Buradan bütün malları salaklara söylüyorum. Ya. Neyse Allah'tan ki kameraya çekmişiz. Yani o kamera o gün olmayabilirdi. O tamamıyla tesadüf eseri. Flaşına bastım. Videoyu çekerken yani şey yaparken e, aydınlık vermeye çalışırken video çekmişim işte. Yani demek istediğim baba insanoğlu salaksa abi gider en salak, en yalancı, tescilli bile hayatı boyunca ne söylemişse hepsi yalan olan tiplere inanır. Ne hayatı boyunca bir tane bile yanlış olmayan insanı da gider ev yapar. Neyden kaynaklanıyor bu? Bir insanın birincisi salak olduğundan, ikincisi orospu çocuğu olduğundan. İkisi. Başka türlü bir seçeneği yok. E böyle olunca da amına koyayım ömür boyu da sikilir amına koyayım. Gelen siker giden siker. Yani beyinsizsen babacığım yapacak bir şey yok. Salaksan, kafandakini kullanmıyorsan malsın amına koyayım. E malsan da sikerler amına koyayım. Onlar gider senin gibi salaklara kullanan gıcıklık verir falan filan. Sen de gidersin vatanına küsersin, ailene küsersin, depresyona gidersin, anayın amına girersin, anayın amına kadar yolun var amına. Yani salak olmayaydın abi. Haline şükredeceksin. Bak mesela ben buraya geldim. Normal mesela çok bunalımdayım son günlerde. İşte Bayağı bir dolmuşluğum falan filan var. Ulan sonra buraya geldim, içeriydim, sizden önce bu videoyu çekmeden önce gezdim. Dedim ki Allah'ım, Allah'ım, kralım sana sonsuz minnettarım, şükürler olsun. Ben nereden nerelere gelmişim. Yani tamam şu anki oturduğum yerde dört dörtlük bir yer değil ama abi burayla kıyaslandığında bura ayrı bir cehennemmiş ya. Vallahi billahi ya. Baksana abi şu ortama ya. Bak şimdi çekeceğim her tarafı bak. Şuradan su geliyordu işte dediğim bak duvara bak duvara. Komple küf. Komple rütubet, nem. İnsan burada hasta olur. Burada Allah muhafaza kanser olmadan çıkmışsak şükür ya. Allah'a ne kadar şükretsek azdır yani ha. Onu tamamen Allah'ın sayesinde atlatmışız. Ya. Ya. Baba. Şuraya bak ya. Yani tekrar tekrar söylüyorum, ben temizliyordum, bu kadar şey değildi ama sonuçta yine aynı yer. Mesele temizlik değil ki abi. Yani duvarlara baksana abi şuraya. Her yerden rüzgar geliyordu amına koyayım. Her yere poşet tıkıyordum, bilmem ne yapıyordum falan filan, işte su akıyordu bilmem ne. Hadi rüzgarı kestin abi. Şunu nasıl keseceksin abi? Küfe baksana şu rütubete. Bak yere su damlamış. Aha şu yukarıdan. Bak görüyor musun bak. Her taraftan su geliyor dedi. Ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Çatıdan akmıyor sonuçta. Farklı yani. Nereden geldiği de belli değil. Bulamıyorsun. Ya. Bak her tarafa su damlamış amına koyayım. Çok lan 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 adaletini sikim dünya neler çekmiş. Hatırlıyorum burada su damlamaya başlamıştı yatağımın üstüne, tamam mı? Yatağı yan çevirmiştim. Bu sefer de oraya damlamıştı. Sonra yatağı ileri almıştım. Bu sefer buraya damlamıştı. Ananı bacını sikim ya. En son ufak ufak plastik kovalar koymuştum. Tap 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 damlalar damlıyordu. Ben o damlaların eşliğinde yatıyordum. Ve olaya pozitif bakınca, moral olunca hani geldiğin yer daha kötü sonuçta. Yani buraya geldiğimde de orada şükrediyordum. Geldiğim yerde. Nere? Adana. Her gün başımız belada, her gün musibet, her gün santana, sorun, orospu çocuklarının yoğun olduğu bir yer, kavga, gürültü falan. Bıktım artık. Bezmiştim biliyor musun? Yani dedim ki hani birilerine böyle kıymadan sağ salim buradan kurtulayım, başka bir şey istemem diyordum Adana'dan, anladın mı? Hani gidip de mesela örnek veriyorum bir aile katliamı yapmak da var. Kendi ailemi demiyorum ha. Orospu çocuğu çok mesela örnek veriyorum, tamam mı? Gidersin bir tane soytarıyla sorun ne olur? Bütün aileyi katar mesela, tamam mı? Eskiden nasıldı biliyor musun? Delikanlı insanlar ne yapardı? Oğlu mesela hatalıysa çekiyordu kenara, oğlum bak sen suçlusun falan filan işte özür dileyim barışalım sen hatalı. Şimdiki öyle değil. Oğlu katıksız orospu çocuğu bile olsa, tamam mı? Böyle lafa da geldi mi işte polis götürse de kurtulsan falan filan işte neresi cebine şunu koyacağım polis götürse falan filan ayaklara zırvalıklar hepsi yalan amına koyayım. Oğlu katıksız piç olsun yine de gider oğlunu şey yapar. Anladın mı? Arkasında durur. E ne oluyor baba? Bunlar yüzünden bütün aile senin karşına gelir. Sen de ne yaparsın? Sinirlerine hakim olamayıp aile katliamına çıkarsın. Bildiğin aileyi komple katletti. Ne oldu? Ha, ömür boyu git içeride çürü. Ya? Yani bu yüzden bunların olması muhtemel değil yani ha, kesindi yani ha, bir sürü mesela sadece bir tane değil iki tane bir sürü var yani abi, pisliğin içerisindeysen pislik içindeysen kirlenmeden duramazsın. Yani başını belaya sokmadan duramazsın.
Velhasıl kelam oradan geldiğimde düşünün yani sırf ömür boyu müebbet işte falan filan şudur budur olmadığı için, sırf o tür bir katliam yapmadığım için kendime şükrettim. Ben bir ara harbiden çok kara bir liste yapmıştım. Yani dedim madem ki başım girdi belaya, tamam mı? Listede kim var, ne kadar orospu çocuğu varsa hepsini yazmıştım. Hepsini temizleyeceğim demiştim. Bunların bu dünyayı kirletmemesi lazım diyordum. Yani bizim gibilerin hayatı sikildi, bari başkalarının hayatını sikmesinler gibisinden öyle bir liste de vardı yani. Yani baya baya bir şeyler yapacaktım. Ama iyi ki de olmamış, ne diyeyim ki. Yani demek istediğim babam, oradan da yapsan, örnek veriyorum yirmi kişilik bir liste yapmışsın. Hepsi katıksız boşa değil mi? Hepsini temizledin, içeriye düştün değil mi? Abi sorun bitmiyordu. İçeride de bir sürü salak var. İçe işin yok, onları da temizle. Onları da temizlesen yine bitmiyor. Hayat bitti. Yaşamadın. Neye yaradı? Ya işte ben de bunu anladığım için en son baktım ki babacığım bunun sonu yok. Çıktım geldim. Geldikten sonra bak düşün, yan tarafında damlalar damlıyor. Başkası olsa kafayı yer. Bak yatağı oradan buraya çekiyorsun, buraya damlıyor. Oraya çekiyorsun, oraya damlıyor. O damlaların eşliğinde yatıyordum ve şükrediyordum Allah'a. Diyordum ki Allah'ım sana şükürler olsun. O damlalar mesela bana nenni gibi geliyordu. Niye? Huzurluydum da kafam rahattı. Başım belaya sokmamışım. Yani sokmuşum da yeteri kadar zaten vardı. En azından o dediğim yani böyle toplu katliam yapmadım. Anladın mı? Ondan dolayı kafam rahattı. Ya abi bazen hayat insana yaptırıyor. Allah kimseyi düşürmesin de bazen çok doldun mu hayat insanı her şeyi yaptırıyor. Düşünün yani böyle bir yerde bile şükrediyordum. Ben o kadar kral bir insanım. O kadar var ya Allah'a bağlı, ne bileyim böyle hani her şeye pozitif bakan bir insanım. Düşünün. Başkası olsa kafayı yerdi. Yani kötünün daha kötüsü var. Hani Rambo'nun filminde diyor ya, çok yüksekten atlayacaksın diyor, başarabilir misin falan filan diyor. Denerim diyor. Ondan sonra diyor ki Rambo diyor, Johnny diyor, seni buraya işte e, hapsettiğim için işte bu inşaat şeyinde çalışıyor, taş kırma ya. Kusura bakma özür dilerim. Johnny diyor ki önemli değil albayım, daha kötüsünü de yaşadım diyor. Ya. Ananı sikim dünya seni diye. Adam olana her filmden, her sahneden bir sürü ders çıkartırsın ama adam olmayana ne desem boş. Ya. Önemli değil diyor. Daha kötüsünü de yaşadım diyor. Ya. Onunkisi film, bizimkisi gerçek hayat. Ya. Hani millet Rambo Rambo diyor ya mesela, örnek veriyorum. Onların yaşadığı hayat dediğim gibi film ama bizimkisi gerçek. O zorlukları gerçek hayatta yaşadık. Ya. Bak görüyor musun bak. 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 Görüyor musun? Her yerden damlıyor bak. Yani burada bir insan normalde yaşayabilir mi ya? Yaşayabilir mi ya? Ya hastalığı bırak, psikolojikmen yaşayamazsın. Duvarların her tarafından iğne deliği kadar boşluktan rüzgar geliyor, donuyorsun. Ne bileyim, pislik desen duvarlarda küf, rutubet. Ya insan verem kanser olur burada ya. Yani bizi buradan sağ salim çıkartan Allah'ın bize ekstra yardımı diyeyim yani, başka ne diyeyim ya.
Allah'ın ekstra ekstra yardımı. En son fareler, ya farelerden neler çektim neler, en son beni bezdirmişlerdi ya. Bak şu an bile o ileride bir tane sünger var, onu kaldıracağım, birazdan göreceksiniz. Eğer bir yere gitmediyse buradaydı. En son burada doğurmuştu pezevenk. Şerefsiz en son doğurmuştu burada. Buraya da su damlıyor. Burada aynı. Burada su damlıyor. Aynen aynen buraya da damlıyordu. Şuraya bak ya. Dünyada hani Rambo'nun bir sözü vardır ya. Bir tane adam diyor ki işte sence başarabilir mi işte falan filan, işte zor bir görev. Diyor ki Rambo'nun çektiği zorlukları hiç kimse çekmemiş. Onun bütün hayatın her şartlarına uyum sağlayabilecek potansiyeli var. Son olarak diyor ki herkesin cehennemi onun yuvası diyor. <laughs> Vay kral vay. Tam bizlik söz işte. Onunkisi film ama bizimkisi gerçek. Yani herkesin cehennemi harbiden de bizim yuvamızmış. Hayatta kimse burada yaşamaz. Hayatta bir de köyün dışında korkudan yaşayamaz amına koyayım. Bırak bu zorlu şartları. Yani düzgün bir evde bile yaşayamaz. Ya. Harbiden de herkesin cehennemi bizim yuvamızmış. Başını kaldıracağım o süngeri. Dur bakalım dibinde mi? Bakalım. En son buralardaydı. Delik, delik deşik etmiş her tarafı bak. Bunları nereden bulmuş getirmiş? İzmaritleri mi toplamış getirmiş? Ne yapmış? Ne etmiş? Çöp mü getirmiş dışarıdan? Ne yapmış bilmiyorum ki. Dur hele bir. Bak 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 gördün mü bak. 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 Kaçtı oradan gitti. Gördün mü? Bak bir tanesi de oradan kafasını çıkardı. Bak gördün mü bak karşıdan. Ha, biraz daha kurcalasam bir sürü çıkacak buradan. Yani yılan da çıkar. Akrep de çıkar. Fare de çıkar. Bak. Bak orada bak karşıda bak. Tam karşıda bak bana bakıyor. Görüyor musun? Ya. Daha kurcalasam bir sürü çıkar dedim ya size. Adam diyor ya herkesin cehennemi onun yuvası. Yani bizim işte, anladın mı? Yani onunkisi film. Sonuçta film yani. Normal o adam gördüğün Stallone işte Rambo filmdeki oynayan adam normal hayatta kral gibi yediği önde yemediği arkasında bir hayat yaşıyor. Yani orada anlatmaya çalıştığı bizim hayatımız, bizim gibiler. Ya. Biliyor musun? Harbiden de herkesin cehennemi bizim yuvamızmış. Ya. Vay dünya, vay dünya. Neler çekmişiz neler. Ve düşünün, düşünün. Hani bazıları diyor ya işte mutlu olmak için işte büyük sebepler aramayın. İşte saçma sapan motivasyon cümleleri. Yok işte ayağa kalk, yok diril, yok hayat devam ediyor bilmem ne. Zannediyorlar ki biz öyle en küçük bir şeyde pes eden bir insanız. Lan amına kodumun beyinsizlere. En kral böyle psikoloğum, işte eğitim falan filan diyeni getir burada üç gün kalsın amına koyayım. üç günde, üç gün, üç gün sonra intihar eder. Ya da ölür amına koyayım. Korkudan ölür amına koyayım. Geber, geberir gider amına koyduğumun çocuğu. Yani en kralını diyorum ha, o saçma sapan bizimle ilgili işte çamur yapan orospu çocuklarını zaten yarramızın kılından saymıyoruz. Onlar ayrı mesele. Ya.
Lafla lafla bu işler olmuyor baba baba ya. Lafla bu işler olmuyor. Dediğim gibi bak böyle bir durumda bile, böyle bir hayatta bile adam gece gündüz burada namaz kılıyordu, her gün şükrediyordu. Allah'ım sana şükürler olsun, hamdolsun, beterin beteri var diyordu. Ve son günlerde bayağı bir sorun, sorun, sorun kafam bozuktu. Yani böyle bir dirilmeye ihtiyacım vardı. Son videoda söylemiştim, Allah'ım ne olursun işte bize yardım et falan filan gibisinden. Çok şükür iyi ki de geldim, iyi ki de bu durumu gördüm, halime şükrettim. Harbiden de çok kötü bir durummuş. Yani dediğim gibi yine yaşadığım bir dört dörtlük bir yer değil ki zaten dört dörtlük bir yerde bu dünyada bizim gibiler için olmaz yani, öyle bir şey yok, ihtimal yok. Hani iyiler için bu dünyada dört dörtlük bir hayat yok. Ama burayla kıyasında çok şükür diyorum. Yani neler çekmişiz neler. Harbiden ya. Bu anlattıklarım herkese ders olsun. Annesinin babasının değerini bilmeyenler, ailesinin değerini bilmeyenler, yaşadığı evin değerini bilmeyenler, yaşadığı hayatın değerini bilmeyenler ve sosyal medyada bunlara gıcıklık veren, ben şunu yapıyorum siz yapamıyorsunuz falan filan diyen kahpelere, tamam mı? Aldanarak tutup da ailenize, ne bileyim evinize, yaşadığınız hayatın değerini bilmeden ülkenize düşman falan filan, sakın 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 bu anlattıklarım hepinizin kulağına küpe olsun, hepinize ders olsun. Bakın ne hayatlar var dışarıda. Ya. Düşünsene bu ülkenin, hatta dünyanın şu anki, yani Allah büyük konuşmak gibi olmasın ama en değerli kralının, bak en değerli insanın bu kadar orospu çocukluğunun yayıldığı, yani virüs gibi yayıldığı bir dünyada düşünsene bir adam var. Öyle bir kral ki tüm zorluklara rağmen karakterini kaybetmemiş, dürüstlüğünü kaybetmemiş, adamlığını yitirmemiş. Böyle bir kralın bile yaşadığı hayat buysa, babacığım sen yerden göğe kadar Allah'a ne kadar şükretseniz azdır. Hani o yorumlarda bazı iyi niyetli çocuklar da var. Yazıyorlar işte, sitem ediyorlar falan filan işte. Onlara da söylüyorum. Yaşadığınız hayatın değerini bilin oğlum, bilin oğlum, bilin oğlum. Bak dünyanın en tescilli, en kral adamı bile bu zorluklara katlanmışsa babacığım siz hayli hayli katlanacaksınız. Ve eminim ki hiçbirinizin hayatı böyle değildir. Eminim şu anda bu şartlarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan hiçbir Allah'ın kulu yoktur. Hani lafa geldim herkes savaşçı, herkes mücadeleci, herkese zorla falan filan, göğüs gere falan filan ya. Hiçbiri şu anda bu hayatı yaşamıyor. Bak hiçbir tanesi. Dünyada bile. Belki dünyada vardır ama Türkiye'de zannetmiyorum olayı yani. Ya. Yani biz neymişiz baba ya ya. Bütün bu, bütün bu şeylere güç veren, tamam mı? Hani böyle dirayet veren, ne bileyim sana şey yapan yine Allah'ın yardımıdır. Allah'ın yardımı olmasa ne olur biliyor musun? Lan full sitem eder, full kafa yersin dersin şu yaşadığımız hayata bak, başkaları nasıl yapıyor, şunu yaşıyor, bunu yaşıyor. Biz burada işte rütubetin, küfün, hastalığın, pisliğin içerisinde, farelerin arasında, yılanların arasında yaşıyoruz falan. Kafayı yer sıyırır gidersin. Anladın mı? Bu kadar şeyin arasında tamam insana şükrettiren, insanı mutlu eden, insanı teselli eden tek şey tamamıyla Allah'ın yardımı.
Yani Allah sana yardım ederse, tamam mı? En kötü şartlarda bile mutlusundur, huzurlusundur, şükredersin. Anladın mı? Hani şükür, daha kötüsü de olabilir. Anladın mı? Ama Allah'ın yardımı sende yoksa, hani Allah'a sığınmıyorsan, kendi kafana göre her şeye sitem ediyorsan, şeytanın bir nevi uşağısın, bir nevi köpeği olmuşsun, kölesi olmuşsun. En kral yere de gitsen mutsuzsun amına koyayım. Ki neticede en basit örneğini vereyim. Bak delilini de sunayım size. Dünyada o kadar zengin insan var. Gidin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu mutsuzdur abi. Anladın mı? Yani bu da şu anlama geliyor abi. Mesele şartlar değil babacığım. Mesele ne biliyor musun? Mesele abi şükretmek. Allah'ın değerini bilmek. Sen ne kadar şükredersen, adam gibi Allah'a sığınırsan, şeytanın ağına düşmezsen eşittir. Allah sana o kadar huzur verir, için rahatlatır. En kötü şartlarda bile, herkesin cehennemi olan yerde bile mutlu olursun diyeyim ya. Ben mutluysam siz de mutlu olacaksınız. Bu kadar şartların arasında bir insan şükrediyorsa sizin hayli hayli etmeniz lazım ve Allah'ın değerini bilmeniz lazım. Benden size söylemesi ya. Vay dünya vay. Vay hayat vay. Buranın benim baya baya gönlümde bambaşka yerleri var. Ben burada neler çektim neler. Yani o hortumu çekerken, o suyu çekerken en çok orada zorluk çektim. Çok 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 hatırlamak bile istemiyorum. Yani kışındı. Aynen böyle yine kışındı. Sabahleyin kalkardım. Herkesin bacası tüterdi. Sobayı yakmış. Sobasının etrafında mis gibi ailesiyle yemeğini yiyor, çayını içiyor. Ben o soğukta oradan çıkardım. iki üç kilometrelik yolu yürüyerek gelirdim. O yorgunlukla giderdim. O hortumların hepsini maşonların testereyle keserdim, atardım falan filan yapardım. Ondan sonra o yorgunlukla bir daha köye giderdim. Düşünsenize bir. Ay kral vay. Neler çekmişiz neler be Allah'ım. Senden tek ricamız şu. Hadi şimdiye kadar çektiklerimize okey, eyvallah, her şeye tamam. Ama inşallah da bundan sonra bari kral, bundan sonra bari insan gibi bir huzur hayatı yaşat bize ya. Vallahi billahi. Harbiden de hak eden insanlarız. Yani dünyada şu anda mutluluğu, huzuru, kral gibi adam gibi yaşamayı harbiden de en çok hak eden insan benim yani. Yok abi, çünkü bu zorluklara katlanacak. Bu kadar şeye rağmen mesela şükredecek, vatanın ülkesinin değerini bilecek, sitem etmeyecek. Yani Allah'ı sevecek, haline şükredecek. Yok abi, böyle bir insan yok amına koyayım gezegende ya. Ya. Baksana ya, şuraya bak ya. Burada yatıyordum amına koyayım, yan tarafta damlalar tap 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 şeye damlıyordu işte, bir yere tencere koymuştum, bir yere plastik kap. Ben onların altında yatıyordum. Vay dünya vay. Ve hiç unutmam, bir gün burada hayatımdaki en kötü bir olayı yaşadım. Hayatımda bir sürü olay yaşadım. Kavgalar, yaralanmalar, yara vermeler, şudur budur işte aklınıza ne geliyor? Bir sürü olay yaşadım. Yaşamadım olay kalmadı. Bir tek yangın yaşamamıştım. Onu da burada yaşadım. Onu da burada yaşadım. Şimdi olayı anlatayım. Benzin vardı burada. Şu not o zamanlar benzinin e, mazotun ne olduğunu bilmiyorum. Tamam mı? Hani mazot normal bir şey. Benzin patlayıcı diyeyim yani. Ya uçucu madde. Yani patlayıcı diyeyim daha anlam, iyi anlamanız için. Burada bir miktar vardı bir şişede, tamam mı? İşte sobayı tutuştururken falan filan kullanıyordum.
Neyse. Burada bir miktar şey vardı. Yakıt vardı işte, tamam mı? Mazot vardı şişede. Onu tutuştururken, çünkü burada çok rüzgar aldığı için yanmıyordu. Tutuştururken kolaylık sağlıyordu. Neyse o bitti. Gittim işte şeyciye, petrol ofisi midir her ne yarramsa. Dedim ki ne babacığım selamun aleyküm. Bak ben soba tutuşturmak için senden yakıt istiyorum. Şu şişeyi doldur, ne kadarsa parasını vereceğim. Bana Türkçe terimlerle anlatıyorsun. Anlamayacak bir şey var mı? Yok değil mi? Ya ama insan malsa maldır amına koyayım. Bazen de şeytan insanı yanıltıyor, ne bileyim. Sırf bana zarar vermek için. Hani şeytanın en büyük tuzağı ne biliyor musun? Benimle başa çıkamayınca yedi sülalesiyle geliyor, yedi ceddiyle geliyor, yine yarramıyor, yine anasını sikiyorum. Bu sefer ne yapıyor? Gidiyor benim hani muhatap olacağım kişileri kullanarak bana zarar veriyor ki neticede de öyle oldu. Yoksa o adam salak bir insan değil yani, mazotla benzini ayırt edemeyecek kadar gerizekalı bir insan değil, anladın mı? Hani orada çalışıyor ve aklı selim bir insan yani. Neyse baba verdi bana, getirdim eve. Buradaki çok önemli ayrıntı verdim aslında. Bak şeytan bir insanla başa çıkamayınca o adama zarar vermek için gider salakları ona karşı kullanır ki sosyal medyada da öyle mesela, tamam mı? Hani nerede bir orospu çocuğu varsa mesela tutmuş bunları sike sike kölesi haline getirmiş ve bana karşı kullanıyor, anladın mı? Yani bu neyi gösteriyor? Bunların birer orospu çocuğu, aynı zamanda beyinsiz olduklarını gösteriyor. Halbuki adam olsalar şeytan onlara yaklaşmaz. Hani adam olmayana şeytan her türlü abi karısı yapar. Ama adamsan sana hiçbir şekilde yaklaşamaz. Neyse baba getirdim buraya, tamam mı? Soba tam şurada. Bidonu açtım. Kapağına biraz koydum, böyle sobaya boşalttım. Abi bir gümledi, tamam mı? Bir gümledi. Elimdeki o benzin bidonu yanmaya başladı. Ellerim komple böyle yanmaya başladı. Tutuştu falan filan, tamam mı? Şey yaptım işte. Yere attım. Mecbur yere atmak zorunda kalırsın. Başka insanın aklına o esnada pencere falan gelmiyor ki. Yani demek ki olacağı varmış. Neyse yere bir attım abi, burası komple böyle alev aldı. Ananı sikeyim. Ondan sonra saniyeler içerisinde lan aklıma tek bir şey geliyor ya. O esnada var ya kendimi ölüme en yakın hissettiğim an. Çünkü düşünsene. Yani kimseyi arayamazsın. Yok arasan da gelemez çünkü yollar kapalı. Araba zaten gelemiyor. Yürüyerek de kimse gelemiyor. Burada yana yana kül olurdun ya. Bildiğin kül olurdun. Ha şu yerdeki kül var ya, o olurdu. Cesedini bile bulamazlardı ya. Ve böyle bir durumda dedim ki Allah'ım bu durumda bana bir tek sen yardımcı olabilirsin. Kral lütfen bana yardım et dedim. Lütfen dedim ölmeme izin verme dedim. Doldum ha şimdi. Yemin ediyorum bak konuşamıyorum. Ay, ay. O anı hiç unutur muyum lan? O anı harbiden var ya hayatım boyunca unutmayacağım. Düşünsene ya hiç kimsenin sana yardım etme ihtimali yok. Hani dağ başında hayat falan diyor ya, öyle kolay değil baba, öyle kolay değil. Çok zorluk. Daha deminden beri anlattıklarıma ilaveten bir de bu tür zorluklar var ya. Düşünsene hiç kimse istese de sana yardıma gelemez. Gelene kadar zaten kül olursun ya. Sonuç sıfır elde sıfır.
O yüzden de seni o dertten kurtarabilecek tek kişi var. Kralların kralı Allah. Ya. Orada dedim ki Allah'ım ne olur ölmeme izin verme. Ne olursun daha yaşayacağım günler var. Şimdiye kadar yaşamadım. Bari bu saatten sonra belki bir ümitle yaşarım. Ne olursun ölmeme izin verme dedim. Bana bir mucize yarat, bana yol göster dedim. Yol göster deyince bu saniyeler içerisinde oldu tabi. Bu esnada alev alev yanıyor her taraf, tamam mı? Yani burada dumandan boğulabilirdim, öyle de bilirdim. Hemen direktmen Allah bizi yönlendirdi. Bizim şöyle söyleyeyim size, normal hayatta bir problemi çözerken de vesaire vesaire hep şöyle bir şey vardır. Bunu unutmayın, bak bunu kimse bilmez. Hani biz düşünerek bir şeyi çözemiyoruz. Bir şeyi çözmeye mesela bize bir fikir geliyorsa aklımıza, o hepsi tamamıyla akla. Allah'ın yani bize lütfu, anladın mı? Şimdi söyleyeceğim bir şey, diyeceğim ki işte şöyle şöyle, ey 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 onu bana da söyledi. Ya amına kodumun sala. Sana gökyüzünden kazık da soksa sen umrunda değil amına koyayım, laşkaya dönmüş. Yani beyinsiz bir malsın, anladın mı? Yani bunları idrak eden adam gibi insanlar idrak eder. Her insan idrak edemez. Yani emin olun Allah nerede ne kadar orospu çocuğu varsa onlara bizden daha çok yardım ediyordur ama orospu çocuğu olduğu için ayıkmıyordur. Ayıkmadığı için de ne yapıyor? Hem Allah'a düşman oluyor, hem dünyaya düşman oluyor, hem bizim gibi insanlar oluyor. Ya iyi de birader problem sende, sende. Sen bir orospu çocuğusun, anladın mı? Hani herkese bir iyilik yap, kendine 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 bir iyilik yap. Orospu çocukluğundan terfi et artık, anladın mı? Hani kahpeliğin sonu yok yani, anladın mı? Heh. Neyse baba, o esnada aklıma Allah direktmen bir şey gönderdi, tamam mı? Bunu da şöyle söyleyeyim, ayette bile Allah diyor. Ee, yanılmıyorsam hangi duaydı, dur bakalım. Aynen Ayetel Kürsi'de geçiyor. Diyor ki yani kısacası şunu söylemeye çalışıyor. Tamam, şunu bize ifade şey yapmaya, aktarmaya çalışıyor. Peygamber de olsan, insan da olsan senin aklına gelebilecek her şeyi tamamıyla benden. Ben ne kadar verirsem sen o kadarsın. Akıl yönden, fikir yönden. Anladın mı? Hani vermezse sen sıfırsın. İstediğin kadar düşün, probleme çözüm üretemezsin. Neyse baba, bu yüzden de buradan herkese ayıktırıyorum. Arada bir aklınıza gelen rahmani güzel şeyler tamamıyla Allah'ın size lütfudur. Değerini bilin, şükredin. Okey. Ve elinizden gelince de ibadetinizi yapın. O esnada hemen benim aklıma şunu soktu. İşte pencereyi aç, bu yerdeki halı vardı burada şu. Çok kolay yanıyor mesela. Tamam, ben bunları seviyorum. Tüylü müylü halı sevmiyorum. Bunları seviyorum. Bu da çok çabuk yanıyor işte. Plastik olduğu için üstüne de benzin dökülmüş işte, mazot her neyse benzin. Ondan sonra bunu buruşturdum abi, hemen pencereden dışarı attım. Dışarıda da kar vardı. Ondan sonra baba sağdan soldan kar getirdim. Kürekle mürekle falan filan söndürmeye başladım. Ondan sonra bir söndü. Gittim şu duvarın dışına, evin dışına. Ulan o karın orada duvarın dibinde bir çöktüm. Dedim ki ulan şöyle bir etrafıma baktım. Allah'ım ne hayatlar var dedim kendi kendime ya. Şurada aynen. Aha burada çöktüm böyle. Kendi kendime dedim Allah'ım sana şükürler olsun, ne hayatlar var. Yarım saat bir saat boyunca kendime gelemedim ya. Düşünsene etrafta hiçbir insan yok, sana yardım edebilecek hiç kimse yok. Çağırsan da kimse yetişene kadar kül olursun. Allah'ın yardımı olmasa Yok abi yok. Bu dünyada Allah'ın yardımı olmasa bizler bir saniyese bile bir saniye bile yaşayamayız. Bir saat ise bile her neyse. Bu yüzden de Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Kralım seksen milyon, sekiz milyar her neyse izleyen herkesin gözü önünde, huzur önünde sana şükrediyorum. Beterin beteri var. Ama ve lakin şu da bir gerçek ki bak yaşadıklarıma sen herkesten daha iyi şahitsin. Şu ana kadar hiç düzgün hayat yaşadığımı düşünüyorum, aklıma gelmiyor. Bir iki bin birlerde böyle bir sene filan, en fazla iki sene diyelim. Tamam, o hoca hayatında var ya bir tek orada mutlu. Onun dışında hiç mutluluk yüzü görmedim. Lütfen sana yalvarıyorum. Bunca mesela hani eziyet, çile, sıkıntı falan bunlara rağmen krallığını kaybetmeyen, karakterini bozmayan bir insanın bütün mükafatını öbür tarafa bırakma be krallığım. Öbür tarafa bırakma. Bu dünyada da bu insan harbiden de mutluluğu, huzuru, insan gibi yaşamayı hak ediyor. Senden ricam o. Yoksa öbür tarafta zaten sonsuzluk, sonsuz bir krallık bahşedeceğini vesaire vesaire ondan gram şüphem yok. Ama senden ricam lütfen bu hayatta da huzurlu, mutlu bir hayat bana nasip et. Çünkü ben bunu gerçekten de hak ediyorum ve sen bunu benden daha iyi biliyorsun. Çünkü sen benim kalbimi de, çektiğim acıları da, yani maruz kaldığım sorunları da ve hepsinin neticesinde adamlığımı kaybetmediğimi sen benden daha iyi biliyorsun. Okey. Amin.